Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bazı insanlar vardır, ne kadar istese de, ne kadar söz verse de, ne kadar üzülse de hep geç kalır. Toplantıya geç kalır, randevuya geç kalır, hayata geç kalır ve çoğu zaman bu durum umursamazlık ya da saygısızlık sanılır. Ama gerçek çoğu zaman bambaşkadır aslında. Geç kalmak her zaman bir zaman yönetimi sorunu değildir. Çoğu zaman psikolojik bir dildir aslında. Bazı insanlar için geç kalmak farkında olmadan kullanılan bir savunma mekanizmasıdır. Çünkü zamanında gelmek hazır olmak demektir. Her şeye hazır olmak, o anı hazır olmak demektir. Hazır olmak ise görülmeye açık olmak ve herkes görülmeye hazır değildir. Bazı insanlar geç kalarak şunu yapar. Kontrolü elinde tutar. Bekleten taraf olur. Bekleyen taraf değil. Ortama sonradan girerek yükü azaltır. Bu bir güç oyunu gibi görünse de altında çoğu zaman kaygı vardır aslında. Bir başka neden pasif direnç. Kişi açıkça istemiyorum diyemez. Hayır demeyi öğrenmemiştir, öğrenememiştir. Ama bedeni onun yerine konuşur. Geç kalır, unutur, yetişemez. Bu bilinç dışı bir ben bunu istemiyorum deme şeklidir aslında. Bazı insanlar geç kalmak çocuklukta öğrenilmiş bir roldür derler. Ama kimse kimseyi beklememiştir. Zamanın bir değeri olmamıştır. Sınırlar net değildir ve yetişkinlikte kişi zamanla ilişki kurmayı hiç öğrenemez. Bir diğer önemli neden ise kaygıdır. Geç kalacaklarını bile bile hazırlanamazlar bir türlü. Çünkü başlamak yüzleşmektir. Ve yüzleşmek korkutucudur onun için. O yüzden oyalanır, oyalanır. Son ana bırakır.
Ve yine geç kalırlar. Burada kritik soru şudur. Geç kalan kişi gerçekten rahat mı yoksa içten içe kendine kızgın mı? Çoğu zaman kendine çok kızgındır. Ama bunu değiştirecek gücü bulamaz maalesef. Ve çevresi ona kızdıkça bu döngü daha da sertleşir. Geç kalmak bazen şudur: Ben buradayım ama tam olarak orada değilim. Eğer karşınızda sürekli geç kalan biri varsa mesele sadece saat değildir. İlişkidir aslında, sınırdır, duygudur. Ve eğer siz hep geç kalıyorsanız kendinize şu soruyu sorun. Ben aslında neye yetişmek istemiyorum? Videonun tamamını ve devamını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.